Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir yankılı salondan daha, taşınamamış salondan daha size bildiriyorum. Ve bugün geleneksel bitenler videosuna daha geldik. Hoş geldiniz. Çok fazla lafı uzatmadan direkt konuya girmek istiyorum. Çünkü bitenler videoları genellikle uzun oluyor. Gördüğünüz üzere şöyle güzel kutularımı bulamadığım için Bauhaus kutusunda zaten çöpe gideceği için ya da gideceği planlandığı için bitenler kutusunu pek süslü bulamadım ama bir sonraki videolarda daha süslü kutularla karşınıza çıkacağım. Gerçekten. Evet, dediğim gibi lafı çok fazla uzatmadan direkt bitenler gerçekten bitti mi yoksa devam mı ona başlayacağım. Evet, elime gelen ilk koca ürünle başlamak istiyorum. Urban Care'ın gerçekten serilerini çok seviyorum. Vegan olmaları, temiz içerikli olmaları bir yana gerçekten vegan içerik üretip de başarılı olan nadir serilerden biri benim gözümde. Eğer sizin de saçlarınız, önce bir serinin adını söyleyeyim değil mi? Urban Hair Care'ın Pink Grapefruit and Ginger. Yani grapefruit ve zencefilli muazzam bir serisi var. Bilmem hiç denediniz mi ama ben denediğimden bu yana hacimsiz, ince telli, sönük saçlarıma ve yağlanmaya müsait olan saçlarıma gerçekten bir mucize gözüyle bakıyorum bu şeyle beraber, seriyle beraber ve özellikle tüm şampuanlarını, saç kremini, serumunu falan bayağı güzellikle bitirdim. Şu an kendileri yok. Azıcık da şu ucundan kalmışken <laughs> bundan bir bahsedeyim dedim. Bunun bütün serisi eğer ince saçlarınız varsa benim gibi sönükse hacimleştirmek için mükemmel ötesi. Ha, ufak bir dezavantaj söyleyebilirim. Bazen saçlarınız bayağı hacimleştiriyor ve taramakta mı diyeyim, biraz kalıplaşabiliyor bazen. Ama o herhalde başka bir çareniz olmayabilir. Yani saçlarınızı şöyle hani tel tel atamıyorsunuz da şöyle atıyorsunuz gibi bir şey de çok önemli bir hissiyat değil. En nihayetinde hacimleştiriyor mu? Hacimleştiriyor. Güzel bir seri. Mutlaka tavsiye ederim. İndirimdeyken bayağı uygun oluyor. Evet, tamam mı devam mı serilerinde bunu benim gözümde bitti artık. Yani çok nötr bir yorum yapmak istiyorum bu Yves Rocher'in Sensitive Vegetal serisine. Evet, hassas ciltler için üretilmiş. İçinde alkol, paraben, parfüm falan bulunmuyor. Ama normal kuru ve hassasiyetli ciltler herhalde. Hassasiyet ciltler için de pek uygun olduğunu düşünmüyorum. Yani bilmiyorum, benim çok beklentimi karşılamadı. Gül suyu kullanıyordum zaten. Gül suyu yerine acaba bu toniği mi kullansam diye düşündüm. Belki iyi gelir diye. Hiçbir şey fark etmedim. Yani hatta birazcık rahatsız etti. Biraz sabunumsu bir yapısı var çünkü. Ve pek kullanmayı düşünmüyorum artık. Bu yüzden bunu kullanacak olan bir arkadaşıma vereceğim. Çöpe gitmeyecek tabii ama Bir daha almam. Ha, kızarıklık karşıtı kremi var bunun. Onu daha çok seviyordum. Ha, o da benim gözümde sadece kızarıklığı falan oluyor. Yani nasıl desem, şu sıralar hala roza devam ettiği için ve <laughs> uzun bir süre daha devam edeceği için yani ne zamana kadar dümdüz krem kullanamam diye düşünüyorum artık. Hani mutlaka bir besleyiciliği, onarıcılığı, güçlendiricili bir krem kullanmak istiyorum ve Sensitive Vegetal serisi şu anda bana göre değil gibi düşünüyorum. Evet, gelelim severek kullandığım ama daha da kullanır mıyım sorusuna soru işareti verdiğim, artık veda etmem gerektiğini düşündüğüm Pure Beauty'nin Hydrating Urban Shield serisi. Şu arkadaşla hikayemiz güzel başladı tabii ki de. Urban Shield serisinin Radiance'ını kullanıyorum biliyorsunuz. Aydınlatıcı etkisi olduğu için ve içinde parfüm olmasına rağmen cildime hiçbir dezavantajını görmediğim için dedim ki Pure Beauty ürünlerini seviyorum. Ama Hydrating ürünü benim pek beklediğim şeyi karşılamadı. Yani şey yapmak istemiyorum, kötü etkilemek istemiyorum. Benim cildim aşırı kuru ve aşırı beslenilmeye ve onarılmaya ihtiyacı olan bir cilt. Yani sadece nem kaybınız varsa bu sizlik bir serum olabilir ama bu Radiance'daki aldığım etkiyi vermedi bana ya. Yalan söylemeyeceğim. O yüzden ben çok şey yapamıyorum. Umarım bir daha bu Radiance'ı bulamadığım zaman bir daha karşılaşmayız ki şu sıralar zaten serum olarak Ordinary'e sardığım için hani Pure Beauty ile de devam eder miyim, etmeli miyim? Onlara da bir sonraki videolarda değiniriz. Bir daha ağzı doluyken veda ettiğim, veda etmek zorunda kaldığım Note'un fondöteni var. Açıkçası bu Note güzel bir marka, vegan bir marka her şeyden önce. O yüzden almak istedim ama yani açıkçası bu Note'un Luminous Moisturizing serisi bende büyük bir beklenti yarattı. Yalan söylemeyeceğim. Ama beklediğimi karşılamadı. Zaten bunu da fondöten kullanmaya tekrar geri dönsem mi? BB'ler yeteri kadar kapatmıyor mu diye ufak bir saçmalamıştım geçenlerde. O zaman aldım. Çok memnun olmadım. Çok kuruttu cildimi gerçekten. Pul pul döktü beni. Yani bir de zaten cildim de BB ve CC'ye o kadar çok alışık. Hatta genellikle tam makyaj yapmamaya çalışıyorum. Ama yalan yok. Yapmak zorunda olduğum zaman mesela bu zamanlarda mutlaka bir BB ve CC'ye yaklaşık 1,5-2 senedir yöneldiğim için hani fondöten de alayım belki iyidir diye düşünmüştüm ama çok kuru ve çok hassas olan ciltli bir birey olarak bunu devam etmeyeceğim. O yüzden sen de benim için bittin Note. Üzücü. <laughs> Evet, şimdi size çok güzel bir bitenler göstereyim. Bakalım tanıyabilecek misiniz bu ürünü? Dın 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 Evet, bunu tanıyana ödül vereceğim. Bunu tabii ki de tanıdınız. Şu an her yerde aranıyor çünkü bu Missha'nın seramit kremi. Kanalımda garanti ediyorum 3 videodan bir videoda mutlaka seramitten bahsediyorum. Bu krem çok önemli. Özellikle de karantinada olduğumuz bu dönemlerde herkesin bana sorduğu bir soru var. Öneriyorsun da nerede? Ya ben nereden <laughs> bileyim nerede? Ya Trendyol'da ya da Missha'nın kendi sitesinde. Stoklar tabii ki de tükendi. Yurt dışından tabii ki de getirtemiyorlar haliyle. Ama gelecek. Hani siz de eğer elinizde bittiğini düşündüğünüz kremleriniz varsa, mesela ben şöyle ortadan ikiye yardım. Ondan sonra ince bir tas spatulamsı bir şeyle de küçük bir kaba boşalttım. Bayağı çıktı. Herhalde bir 5 kullanımlık falan çıktı yani. Minimum 5 kullanımlık çıktı o da. O yüzden sakın israf etmeyin. <laughs> Bunu da bu şekilde böyle bırakıyorum. Bir üründen %100 nasıl faydalanırsınız? O yüzden çok sevdiğiniz ürünlere bu şekilde davranın. Stokları bittiği zaman ağlamayalım. Nerede bulacağız biz bu ürünü diye. En nihayetinde severek bitirdiğim ama hızlı bittiğini düşündüğüm ve muhtemelen de herkes bundan yakınıyordur. The Ordinary'nin Azelaic Acid'i de bitirdim. 30 ml çünkü. Yani ben bu bitmez ya, ben zaten idareli kullanıyorum falan filan desem de bitti. Yani Ocak'ta aldım. Neredeyiz biz? Mayıs'a giriyoruz. 5 ayda bitti ya. Her gün kullanmamama rağmen yani hani üzücü. Ordinary'nin bunun ya bir büyük boyunu yapması lazım ya da yaptı mı bilmiyorum. Hiç denk gelmedim. Geldiysem neden almadım? Her neyse, Ordinary'nin bu azelaic asiti rozalar %100 kullansın. Rozayı çok yüksek oranda geçiriyor. Kızarıklığı ve hassasiyeti alıyor. Ve en önemlisi yanaktaki o kızarık sivilcelerden de kurtuluyorsunuz falan filan demişlerdi. Ben de ne olur ne olmaz diye Allah'tan yedek aldım. İki tane almıştım İtalya'dayken. Bitti. Yani çok etkisi oldu mu tabii ki de devam edeceğim. İnanılmaz etkisi oluyor. Ama şöyle ki biraz cildi kurutuyor gibi geldi bana. Ya da ben çok fazla böyle hani gece yatmadan önce sürdüğüm ürünlerde inanılmaz bir Missha efekti bekledim. Çünkü Missha'da benim peeling olarak aldığım ürünlerde bile hepsi zaten kimyasal peeling. Hani böyle bir cildiniz hiç peeling yapmışsınız gibi olmuyor. Bebek poposu gibi oluyor. İşte mesela bende glikolik asit var. Aynen glikolik asit var. Bir tane SOS serisinden PHA, AHA ve seramit içeren bir tane daha peeling var. Aynen yani hani bir de diğer o kullandığım Near Skin serisinin hayvan gibi bir yatıştırıcısı olan yeşil. Adlarını hep unutuyorum ya. Bugün ben gerçekten balık hafızalıyım. Her neyse onların hepsinde ben de inanılmaz böyle bir yatıştırma ve sakinleştirme etkisine alışığım bu tarz ürünlerde hassas ciltler için ama Ordinary'nin bu azelaic asitinde böyle bir Nasıl doğru kelimeyi bulmaya çalışıyorum şu anda. Germedi diyemem. Ya geriyor birazcık cildi. Hafif böyle bir çipil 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 yanıyor yanaklarım ama yani her gün kullanmak zorundasın. Yani ben de her gün kullanamadım. Çekindim açıkçası bir etkisi falan olur mu diye. Ama kızarıklığı o an aldı ve bazı kızarık sivilceleri geçirdiğine eminim. Bununla alakalı incelememi bir sonraki videolarımda ayrı ve özel bir şekilde yapacağım ama memnunum, kaldığım yerden devam edeceğim. Hatta size Ordinary satan Türkiye'den <laughs> bir yer bulup oradan alışverişe falan başlayacağım. Çünkü yani bilemiyorum, bir süre yurt dışına çıkar mıyız? Çıkmamalıyız bence. Bu da bitmek üzere ve bundan gerçekten çok memnunum. Diadermine'in çift fazlı kirpik koruyucusu kesinlikle stoklanacak ve stoklanmayanlar arasında. Ağır makyaj yaptığım zaman ve mesela şu an bende teleskopik L'Oreal'in maskarası var. O biraz zor çıkıyor. O yüzden göz makyajını silmek konusunda, kirpikleri vesaire beslemek konusunda çok iyi. Ama gözünüzün altında falan bırakmayı ihmal etmeyin. Çünkü biliyorsunuz ben alkol, parfüm, paraben çok fazla içermeyen, hatta hiç içermeyen ürünleri daha çok tercih ediyorum. Bu da benim hani Diadermine'de hassas olarak tercih ettiğim hani tek şey ya da nadir ürünlerden biri. Hani şurada mutlaka yağ bırakmamaya çalışıyorum ama kirpikler için muazzam bir ürün ve makyaj çıkarma konusunda. Hatta şey için de kullanıyorum. Maybelline'in bu Matte Ink serisi var ya, onların hastasıyım ben de. Bütün renkleri var. Bir sürüyorsun akşama kadar çıkmıyor. İstesen de çıkmıyor. Ya hani onlar. O dudak makyajını bununla birazcık çıkartıyorum. Bayağı iyi oluyor. Yani hani bazen simple yağ bazlı temizleyiciyi çok övsem de çıkaramadığı şeyler olmuyor değil. Dolu dolu sevdim ama çok da sevmedim diyebileceğim böyle doluyken veda ettiğim bir aydınlatıcı var ki aydınlatıcı çok severim ama Maybelline'in Master Strobing Liquid aydınlatıcısına 10 üzerinden 4,5 vermek istiyorum. Tip falan çok tatlı. İlk sürdüğünüz zaman ışıl ışılsınız. Ama parlamak için bir yaz ışığına, bir yaz güneş ışığına falan ihtiyacınız var. Kışın bunu sürdüğünüz zaman gerçekten falan oluyor ve çabuk dağılıyor. Sabitlemeniz lazım. Yani hani çok ısınamadım. Ek olarak da zaten çok da temiz bir ürün değil. Ne yazık ki ten ürünü olarak temiz içerikli ürünlere çok dikkat ettiğimi biliyorsunuz zaten. O yüzden güzeldi, hoştu ama çok da şey değil ya. Bittin galiba biraz benim için. Gelelim çok sevdim ama sevmediğim bir özelliği var. Origins'in Ginzing On The Go göz kremi. Benim göz altımdaki şişlikleri başta çok güzel indirdi. Hiçbir şey söyleyemem, başarılı bir ürün. Lakin 6 ay kullanma ömrü mü olur ya? Gerçekten 6 ayda bitti. Ve ben <laughs> gerçekten çok üzüldüm bunun bittiğine. Geçen sene falan almıştım. Yazın zaten hani başka gözaltı kremleri denediğim için bunu birazcık dinlendireyim, uzak durayım falan dedim. Nasılsa bir senedir kullanım tarihi falan diye de sonra ansızın bir baktım ki bitireli çok olmuş. Güzel bir krem. Tekrar alır mıyım?
Eğer Ordinary'nin Caffeine Solution'ını keşfetmeseydim aklımda tekrar bunu almak vardı. Çünkü yani o zamana kadar kullandığım en iyi gözaltı kremlerinden biriydi. Ve beklentim, bilmeyenler için söyleyeyim, gözaltlarım çok şişiyor benim. Çok ödem topluyor. Onları indirmekti. Ama şu an Ordinary'nin Caffeine Solution'la iyi gidiyoruz. Oldu da bulamazsam, bir süre daha böyle olursa, yurt dışından artık ürün gelmezse vesaire vesaire tekrar alırım. Ordinary bir ara Türkiye'ye gelse hiç fena olmaz sanki ya. Evet, ne kaldı? Neutrogena'nın bu Hydro Boost gece kremi kaldı. Bu arkadaş da olduğu gibi gidiyor çünkü bir kere almıştım bunu ve açıkçası birkaç defa denedim, şans vermek istemiştim. Zaten artık hiç Neutrogena gibi alkol, parfüm, paraben falan filan kullanmıyorum ama roza olduğumu öğrenmeden önce benim bütün nemlendiricilerim çoğu, gece maskem falan hep Neutrogena'ydı. Bu Hydro Boost serisini seviyordum ama daha roza olduğumu <laughs> öğrenmeden önce fark ettiğim birkaç bir şey vardı bunda. Gece sürdüğüm sabah sivilcelendirme yapıyordu yani. Acaba başka bir şey mi, yok canım falan filan diye düşündükten sonra bayağı şans verdim ama bayağı suratımı sivilcelendirdiği için ne yazık ki veda edeceğim bir ürün. Hassas ciltlere tavsiye etmiyorum. Zaten alkol, parfüm, paraben içeren ürünleri pek tavsiye etmiyorum. Cildi dayanıklı olana da olmayana da. Evet, gelelim içi daha doluyken ama kuruyup giden. Gerçekten aldığım makyaj malzemeleri bir araya hatırlasam iyi olur ya. Ama yani çok, çok beğendim ama çok bir daha almayacağım için belli yani neden unuttum. Maybelline'in Brow Precise kaş maskarası güzel. Ama bana çok boyuyor gibi geliyor yani. Hani ne bileyim yani nasıl gösterebilirim ki? Yani daha böyle ben boyayan değil de daha böyle sabitlemiyor ya. Böyle bir boyuyor bırakıyor gibi gelmişti bana, bilmiyorum. O yüzden çok kullanmadım. Yani seveni vardır ama ben çok sevdiğimi söyleyemeyeceğim. Ama Maybelline'de sevdiğim ve aralarda unuttuğum için de tabii ki de 2 senelik kullanım ömrü var ama yani her gün kontür yapan bir insan olmadığım için ve de ıslak makyaj yaptığım için, yapmayı sevdiğim için daha doğrusu kremsi ürünler kullanmayı seviyorum ve bu Master Contour serisi gerçekten iyi. Ama bitiremedim tabii ki de, yani kullandım. Bayağı bitirmişim aslında, az kalmış da. Hani bayağı memnun olarak kullandığım, en azından bu kontür tarafını sevdiğim bir ürünü bir daha alır mıyım? Alırım diye düşünüyorum. Ama şu anda elimde Balm'ın kontürleme şeyi var. Ondan daha memnunum diyebilirim. Çünkü biraz çekiniyorum artık, dediğim gibi cildim daha neredeyse yenilerde iyileştiği için böyle ten ürünleri konusunda göz farıdır, rujdur falan Maybelline, L'Oreal yine devam edebilirim ama ten ürünleri konusunda birazcık daha temiz içerik üreten ürünlere yönelsem, markalara yönelsem daha mantıklı olacak. Çok da memnun kalmadığım bir ürün var Pure Beauty'den. Bugünleri de mi görecektik? <laughs> Az önceki serumdan sonra da bugünleri de görecektik demem, o da ayrı bir şey. Pure Beauty'nin bu gençleştirici gözaltı kremi.
Şöyle göstereyim size. Belki bilenler bilir. Firming Eye Cream. Gerçekten içinde ejderha bir şeyi, özütü falan vardı da yok işte göz altını aydınlatıyordu, şişkinlikleri de falan. Böyle her kremde zaten morluk ve şişkinliklere çok iyi gelir. Yani çünkü zaten iki tane sorun var değil mi? Yani <laughs> göz altında onları da ikisini de vaat ediyorsun aynı anda. Yani toparlıyor ediyor. Hoş güzel de yani ne şişlik gider ne bir şey. O yüzden doluyken yine bir arkadaşıma vereceğim bir ürün. Çünkü daha yenilerde alıp bir deneyeyim dedim. Ondan sonra gözaltı konusundaki arayışlarım biliyorsunuz ki asla bitmeyecek. Sonsuzluğa doğru giden bir ürün. Son olarak da Gratis'ten almıştım. Yok. Nereden almıştım hatırlamıyorum. Shiffa Home'un lavanta yağı. Yani dibine kadar kullandım. Hatta şurada iki damla kaldıysa da şöyle vurayım. Oh, frekansımız yükselsin. Gerçekten bu uçucu yağlar benim hassas noktam. Ve lavanta yağına bayılırım. Eğer uyuyamıyorsanız, kolay kolay dalamıyorsunuz, yani ne bileyim odaklanma probleminiz varsa, sinirli biriyseniz ondan sonra gerçekten lavanta yağını yastığınızı bir iki damla koyun, rahat uyursunuz. Bileğinize şöyle damlatıp sonra şakaklarınızı sürün. O an modunuz düşükse inanılmaz yükseltiyor. Lavanta yağı konusunda Şifa Home'unki güzel, Defne'ninki falan güzel. Yani hani kaliteli olduğunuza inandığınız yağ markalarından alabilirsiniz. Arifoğlu falan var. Onlar da fena değil. Ben Şifa Home'dan memnunum. Yine nereden denk gelirse, eğer güvendiğim bir markaysa Şifa Home da öyle. Mutlaka lavanta yağını yenileyeceğim. Size de lavanta yağı, yasemin yağı mesela inanılmaz antiseptiktir ve odadaki mikrobu falan kırdığına inanıyorlar eğer buhurdanlığınız falan varsa. Bu tarz uçucu yağlar. Bak ben yine koku bağımlısı olduğum için benim elime kokulu bir şey vermeyeceksiniz. Ya parfüm verirseniz parfüm delisiyim aynı zamanda, ya da kokan bir şey olduğu zaman direkt bütün gece koklarım. Neyse, en yüksek frekansa sahip yağlardan biridir lavanta yağı. Birincisi gül, ikincisi de lavanta yağı. Yani enerjinizi yükseltirsiniz, o anki modunuzu falan yükseltirsiniz. Eğer yağlarla alakalı bir video çekmemi isterseniz tabii ki de bana bunu <laughs> yorumlarda belirtirsiniz. Ben de çekerim. Bakayım daha kalmış mı ya bir şey? Çok da bir şey kalmamış. Evet, bu kadardı. Yani eminim ki taşındıktan sonra daha neler neler çıkacak. Daha bu daha bir kısmı falan. Ama şimdilik bu kadar. Çok da uzun tutmak istemediğim bir bitenler videosuydu zaten. Güzel, aralarda güzel sevdiklerime devam edeceklerim. Çünkü bir önceki bitenler videomu hatırlıyorum da hepsinden nefret ede ede <laughs> benim kafamda gerçekten bitti diye diye ufak bir isyanla şey yapmıştım. Bu videonun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, eğer kanala da hala abone değilseniz, şaka şaka. <laughs> Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.